One place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'deyiz. Perşembe günündeyiz ve saat on yedi yirmi dört. Piyasada nabız biraz daha sakin ama merak yüksek. Şimdi kısa bir kripto molası verelim. Crypto News'te yer alan habere göre Pi Network fiyatı son düşüşlerin ardından temkinli bir toparlanma denemesi içinde. Alıcılar yeniden masaya gelmiş durumda. Ancak bu hareket güçlü bir kırılmadan çok piyasanın nabzını yoklayan bir adım gibi duruyor. Yani yükseliş var ama iştah hala kontrollü. Analizde özellikle işlem hacminin sınırlı kaldığı vurgulanıyor. Bu da bize şunu söylüyor: Yatırımcılar acele etmiyor. Piyasa genelinde risk algısı tam olarak toparlanmadan Pi cephesinde sert bir ivme beklemek zor. Kısacası umut var ama frene de basılmış durumda. Burada asıl soru şu: bu toparlanma kalıcı mı yoksa kısa bir nefes mi? Teknik göstergeler dengelenmeye işaret ederken yön için biraz daha zamana ihtiyaç olduğu hissediliyor. Peki sence Pi Network bu sakin adımlarla güven mi topluyor yoksa piyasa net bir sinyal gelene kadar beklemede mi kalmalı? Bu soruyu düşünürken ritmi biraz yükseltelim. BlockTube nokta T V'de müzik hiç durmuyor. Şimdi sırada dans enerjisi yüksek bir parça var. G M bir üzerinden de bize eşlik edebilirsin. Kulaklar burada kalsın.
One name, one place, BlockTube dot T V.